Vaxtında sizə dedim ki Azərbaycanın tarixi torpaqlarından rədd olunub çıxıb gedək. Amma heç biriniz məni eşitmədiniz. İndi isə aldığım xabərə görə seçilmişlərdən ibarət Azərbaycan hərbi qoşunu Qarabağa doğru yaxın Biraz hastasın. E bir dayan görürüm. Kozruğul! Siz yermeli dikaları almanızı öldüreceğim. Dik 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 dik! Köpeği şahı! Dikanınıza 7 tane karabağdan çıkın. Dik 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 e dik! O güzeldi. Uğraşta. aşkta! Sinan Oy Allah! Eşhedü emir Demirfe değil tahtama! Bu <laughs> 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 Seçilmişlerden ibaret ordu! Cem'i gün yarımı! Bütün Karabağ'ı işgalden azat etti ve bununla da Ermenistan'ın kitabı bağlandı. Başımız sağ olsun.